Hepinize merhaba sevgili dinleyiciler, ben Nejla Beyza Gümüştop. Bir Garip Podcast'in 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki podcast'imizde de yine iki kitap hakkında konuşacağız. İlk kitabımızla direkt başlayabiliriz. İlk kitabımız Stefan Zweig'ın Bir Kadının Hayatından 24 Saat isimli kitabı. Kitabımızın sayfa sayısı 80 ve konusuna gelecek olursak. Ben öncelikle kitaba başlamadan önce herhangi sıradan bir kadının herhangi sıradan bir 24 saatinden bahsediyor diye düşünmüştüm. Ama oysa ki bir kadının hayatından unutamadığı bir 24 saatini anlatıyormuş. Ve gerçekten dolu dolu bir 24 saat, özellikle duygu yoğunluğu olarak fazlaca yoğun bir 24 saat. Hikayemiz şu şekilde başlıyor. Öncelikle bir masa etrafında bir tartışma dönüyor. Bu tartışmanın sebebi olan olaysa bir kadının 24 saat içinde tanıştığı bir adamla kaçtığı düşüncesi. Arkasında eşini ve çocuklarını bırakarak kaçması bu arada, bunu da atlamayalım. Tartışmanın bir tarafındakiler diyor ki bu 24 saatlik bir tanışıklık olamaz. Diğer tarafındaki asıl kahramanlarımızdan olan kişi ise bu 24 saat içinde gerçekleşebilecek bir olaydır diyor. Ve bizim asıl kahramanımız olan adam bunu savunduğu için sonrasında yine hiç tanımadığı bir kadının unutamadığı 24 saatini dinlemeye başlıyor. Ve biz de burada o kadının 24 saatine şahitlik etmiş, duymuş, öğrenmiş oluyoruz. Bir süre sonra bu anlatıcı kişi olan artık kadın haline geliyor ve bize hayatındaki unutamadığı 24 saatini anlatıyor. Burada anlatırken ben çok etkilendiğim bir durum var. O da kadının bize konuşmaları değil de el hareketlerini, mimikleri, durumları, duruşları, tavırları anlatıyor olması ve bunları gerçekten öyle bir anlatıyor ki gözünüzde, kafanızda canlanmaması biraz imkansız ya da düşük bir ihtimal. Bu yüzden kitabın etkileyiciliğini yüksek buluyorum. Aynı zamanda kadın hayatında unutamadığı 24 saat olmasının sebebi de normalde bir gün öncesinde, yani bu olayın bir gün öncesinde bu kadının bunu yapacağını ona söyleseler buna asla inanmayacak olması. Çünkü hiç beklenmedik bir olay. Ve aslında burada biraz da şey görüyoruz. Birini mutlu etmenin verdiği tatmin, birine iyilik yapmanın vermiş olduğu huzur ve bunun doyuruculuğu. Çünkü bu kadın da sonuçta hayatının bir kısmında ruhsuz gibi yaşamayı ve boş vermişlik üzerine kurulu bir yaşam sürmeyi tercih etmiş. Sebebini zaten kitapta okuyacaksınız. Ama bir gün bir şey oluyor ve kadının hayatı hiç unutamayacağı bir günle değişiyor.
Daha fazla bir şey anlatmayayım. Zaten asıl olaya da girmek üzere bırakıyorum burada. Siz kitabı okur, kendi görüşlerinizi de yorumlarda belirtirsiniz. Çok mutlu olurum. Stefan Zweig zaten kalemini, akıcılığını çok sevdiğim yazarlardan birisidir. Özellikle böyle reading slump denilen uzun süreli bir okuyamama evresinden çıkmak için bence çok iyi bir yazar. Kitabı da aynı şekilde akıcıydı. Kitabımızı da kenara bıraktıktan sonra, bu arada kitabı Rümeysa önermişti, ona buradan teşekkürlerimi ileteyim. Diğer kitabımız Jack London'ın Demir Ökçesi. Bu kitap hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü biraz videonun negatife yönelmesine sebebiyet vereceğini düşünüyorum. Demir Ökçe kitabından önce Jack London'da okuduğum diğer kitaplarını da söylemiş olayım. Beyaz Diş ve Vahşetin Çağrısı'nı okumuştum. İki kitapta da biraz zorlanmıştım. Özellikle Beyaz Diş'i okurken çok zorlanmıştım. Bu kitapta da öyle olmasından korkmuştum ve korktuğum başıma geldi. Zorlandım. Büyük ihtimalle korkmamın da etkisi vardır. Ama diğer iki kitapla pek alakası olmayan bir kitaptı bu bence. Ya da alakası vardı ama anlatım olarak alakası yoktu diyebiliriz. Öbür iki kitapta kurtlar üzerinden bir anlatım varken burada direkt hayatın içinden bir anlatım var. Demir Ökçe kitabının konusunu size ben değil kapağın arkasından anlatalım. Çünkü böylesi daha iyi olacak. Jack London'ın Demir Ökçesi distopya edebiyatının ilk örneği olarak kabul edilir. Günümüzden 100 yılı aşkın bir süre önce kaleme aldığı eserinde London, çok eski ama hiç eskimeyen bir hikayeyi konu edinir. Ezen ve ezilen mücadelesi tüm çıplaklığıyla gözler önündedir. Amerika Birleşik Devletleri'ni pençesine almış olan oligarşi, namı diğer Demir Ökçe, tüm şiddeti ve gaddarlığıyla emekçilerin üzerine yürümektedir. Tröstler, ekonomik ve siyasi ilişkiler, faşist devlet yapılanması sanki daha o zamandan 20. yüzyılda insanlığın yaşayacağı acı olayların habercisi gibidir. Kitap hakkında dediğim gibi çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama okurken zorlanmamın sebeplerinden birisi kitabın zamanı olmamış olması olabilir. Zamanında okusaydım bence yine hoşlanacağım bir kitaptı. Çünkü başlarda güzel ilerliyordum. Akıcılık konusunda Beyaz Diş'e göre bence daha akıcı bir kitap. Bu arada diğerlerine nazaran daha kalın, 320 sayfa. Ama bilmiyorum, bir süre sonra galiba konusu veya sürekli aynı yer üzerinde dönüyor olması mı bilmiyorum. Beni çekmedi. Sıkılmaya başladım ama yine de kitabı bitirdim tabii. Yine de güzel bir deneyimdi benim için. Ha bu arada kitabı kurcalarken gördüm. Kitabın altında dipnotlar oldukça fazla var ve bunlar da o dönem hakkında bilgi sahibi olmamızı kolaylaştırıyorlar. Alttaki dipnotları beğendim ama bazıları var ki bir sayfaya yakın dipnotu var. Eğer çok dipnotlu, çok daha Makale tarzı dipnotları olan kitapları sevmiyorsanız bilmiyorum, daha uzak durabilirsiniz. Öyle keyiflik değil de biraz daha düşünerek okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum diğer insanlar, diğer okuyucuları ne düşünmüştür. Eğer siz de bu kitabı okuduysanız yorumlarda belirtirseniz veya Jack London'ın başka bir kitabı da olabilir. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Özellikle Jack London'ı seven birisi varsa, kalemini çok seven, çok beğenen birisi varsa onun yorumunu almayı daha çok isterim kesinlikle. Onun dışında iki kitap hakkında söyleyeceğim şeyler de sanırım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki podcast'imi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarda fikir, düşünce, görüşlerinizi belirtmeyi ve kanalıma abone olup bildirime basarak videolarımdan anında haberdar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın, iyi günler.